Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere iki farklı sunumu ile fırında Brüksel lahanası yaptım. Şöyle patates ile beraber harika oldu. Dilerseniz yoğurtlu, dilerseniz sade bir şekilde, ikisi de çok lezzetli oldu. Mutlaka tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, şimdi tarifimize geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce sosumuzu yaparak başlıyoruz. Bunun için şöyle şu şekilde bir tatlı kaşığı hardal ilave ettim. Şöyle yarım fincan kadar sıvı yağ ilave ettim. Zeytinyağı kullandım. Şimdi bunu şöyle bir karıştıralım. Karabiber ilave edeceğim. Bir çay kaşığı, tepeleme değil yalnız. Karabiber ilave ediyorum. Tepeleme olarak pul biber ilave ediyorum. Tekrar çay kaşığı ile. Şöyle çay kaşığı, yarım çay kaşığı olacak. Hatta biraz geri alabiliriz. Zerdeçal ilave ettim. Tuzumu ilave edeceğim. Tuzu damak zevkinize göre ayarlayacaksınız. Şöyle. Tekrar bütün malzemeleri karıştırıyorum. Şimdi Brüksel lahanalarımı dış yapraklarını aldım. Ortadan ikiye böldüm. Tabii ki yıkadım. Şimdi bunları ilave ediyorum. Bir paket aldım. Şöyle. Tekrar iki tane de patatesim var. Patateslerimi de şöyle küçük olmayacak şekilde doğradım. Bunu da ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum. Sos her tarafına dağılsın. İyice karıştıracağız. Başka bir malzeme zaten ilave etmiyoruz. Bütün malzeme bu. Çok pratik oluyor.
Borcamıma yağlı kağıdımı serdim şöyle ve bütün karışımı şöyle döküyorum. Üst üste gelmeyecek şekilde yerleştiriyorum. Evet. Şimdi önceden ısıtılmış fırında güzelce kızarıncaya kadar pişireceğiz. Evet. Bakın pişirdim ve yarısını yoğurtladım, yarısını da sade bıraktım. Patatesi çatal batırıyoruz. Eğer ki rahatlıkla batıyorsa pişmiştir arkadaşlar. Her ikisi de pişmiş oluyor. Evet. Dediğim gibi yarısını sade olarak, yarısını da yoğurtladım. Üstüne de pul biber ve nane gezdirdim. Sarımsaklı yoğurt ile çok güzel oldu. İstediğiniz şekilde de yiyebilirsiniz arkadaşlar. İster sade, ister yoğurtlu. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.